Herkese merhaba, ben Seher Duru. Bu video David Anthony Bocks hakkında olacak. Amerika'da yaşanmış en acayip olaylardan birini anlatacağım şimdi. Bir adamın iş yerine gittikten sonra bir anda ortadan kaybolmasından bahsedeceğim. Ona ne olduğunu öğrenince benim gibi muhtemelen siz de çok şaşıracaksınız. Kısaca beni en çok etkileyen vakalardan bir tanesi oldu. Şimdiden iyi seyirler. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. David Anthony Bocks 1944'te Staten Island, New York'ta dünyaya geldi. Çocukluk yaşlarında ailesiyle birlikte Ohio'ya taşındılar. 1966 yılında Carline Nagler adında bir kadınla evlendi ve bu evliliklerinden ise çiftin Tony, Matt ve Casey adında 3 tane çocukları oldu. 13 sene evli kalan çift 1979 yılında boşandılar ama David Carline'dan boşanmasına rağmen ona ve çocuklarına her zaman sadık kaldı. David ve Carline ayrıldıktan sonra çocuklar Carline'ın yani annelerinin evinde yaşamaya başladılar. David 1981 yılında National Lead of Ohio adlı bir tesisin bakım departmanında boru tesisatçısı olarak işe girdi. Bu tesis Fernald adlı özel bir şirket tarafından işletiliyordu. Ayrıca Cincinnati'nin 30 kilometre kuzeybatısında bir arazinin tam ortasında yer alıyordu. David kısa süre sonra işine alıştı ve arkadaş edinmeye başladı. En yakın arkadaşlarından biri de Harry Easterling adında bir adamdı. Harry'nin bir kamyonu vardı ve her gün David ile buluşup birlikte işe giderlerdi. Bunu sırayla yapıyorlardı. Bir gün Harry'nin aracıyla gittilerse diğer gün David'in aracıyla birlikte gidiyorlardı. 1984 yılının pazar gecesi gece saat 23.00'da White Castle adlı bir restoranın otoparkında her zamanki gibi buluştular. İşe giderken biraz sohbet ettiler. David yeni alacağı yemek çantasından yani beslenme çantası gibi bir şeyden bahsetti. Çocuklarıyla yapacağı tatilden bahsetti. Yani kısaca havadan sudan konuştular. Her şey normal görünüyordu. Ama çalıştıkları bu tesis uranyum işliyordu. Biliyorsunuz uranyum çok ciddi ve radyoaktif kimyasal bir element. Yani çok tehlikeli bir işte çalışıyorlar aslında. Tesiste uranyum işlemede kullanılan güvenlik pompaları ve toz toplayıcı gibi aletler vardı. David'in işi de fabrika genelinde bu ekipmanları incelemek ve bakımını yapmaktı. Bu tesis yaklaşık 30 senelik olduğundan da ciddi bakıma ihtiyacı vardı. Harry bu tesise daha önce girdiği için aslında orada olup bitenlerin oldukça farkındaydı. Bu yüzden de David'i her zaman uyarıyordu. Ona sürekli bu toz toplayıcılar oldukça radyoaktif biliyorsun ya da pompaların içinde belli bir miktar radyasyon asidi var, çalışırken dikkatli ol Diyordu. David ve Harry saat gece 23.25 civarlarında işe vardıklarında kişisel eşyalarını depoya bıraktılar, iş kıyafetlerini giydiler ve dezenfekte edici bir duşa girdiler. O gün gece vardiyasında güvenlik personelleri ve bakım ekibi çalıştı. Tesiste normalde uranyum işleniyor ama o gün üretim hatları kapatıldı. Sadece ekipmanların bakımları yapılıyordu. Üretim hatları kapatıldı. David gece yarısı gidip bakım odasına rapor verdi. Alet kutusunu açtı ve anahtarlarını oraya bırakıp kilitledi. David'in amiri Charlie Sholes o gece David ve başka bir arkadaşını fabrika 8'deki pompaya bakmakla görevlendirdi. Harry de o sırada başka bir fabrikada görevlendirildi. Orada birden fazla fabrika var anladığım kadarıyla ve bu fabrikaların her birinde de numaraları yazıyor. Yani fabrika 1, fabrika 2, 3, 4 şeklinde gidiyor. Kısa süre sonra David ve Harry yemek molasına çıktılar ve saat tam 4.46'da işlerine geri döndüler. Sabah saat 7 civarında fabrika 4'te bir konferans toplantısı yapıldı ama David toplantıya gelmedi. Toplantı bittikten sonra Harry bakım odasına gitti ve aletlerini kaldırıp koydu. David'in ise hala alet kutusunun açık olduğunu, anahtarlarının ve kilidinin de hala orada olduğunu fark etti. Harry birkaç kişiye telefon etti ama David'i bulamadı. Bu yüzden onun fazla mesai yaptığını düşündü. Harry artık işten çıkacaktı çünkü bir randevusu vardı ve ona yetişmek istiyordu. Bu yüzden ona daha sonra geleceğini söylediği bir not bıraktı. İşten çıkarken de güvenlik görevlisine David sanırım hala çıkmadı ama ona eve gideceğimi ve ertesi gün yine aynı şekilde otoparktan onu alacağımı söyler misin dedi. Güvenlik görevlisine bir tane daha not bıraktı. Saat 10.45'e kadar bekledim ama sonunda eve gittim, üzgünüm. Harry ertesi gece yine 23.00'da aynı restoranın otoparkında David'le buluşmaya gitti. O gün araba kullanma sırası David'deydi. Restoranın otoparkına gittiğinde ise David'in arabası hala oradaydı. Bu durum Harry'ye normal geldi çünkü her zaman David arabasıyla oraya gelir, otoparka arabasını park eder, ardından restorandan biraz yiyecek ve öğle arası için yemek alırdı. Daha sonra David'in arabasına yaslandı ve çamurluklara dokunduğunda arabanın hala soğuk olduğunu fark etti. Uzanıp bir de kaportaya dokundu ve kaporta da soğuktu. Yani muhtemelen araba hiç çalışmamıştı. Bu yüzden bir şeylerin ters gittiğini düşünmeye başladı ve hemen tesise gitti ve David'in kayıp olduğunu bildirdi. Ardından güvenlik görevlisine David'in dolabını açtırdı. Dolabın içinde dün giydiği kıyafetleri duruyordu ve tesiste aramaya başladılar ancak hiçbir yerde David'in izine rastlayamadılar. Bunun üzerine şirket yetkilileri polise bildirdiler ve o gün David'in vardiya saatini doldurmadığı ortaya çıktı. Tesisin içinde yapılan araştırmayla beraber David'in en son saat sabah 5:10 civarında görüldüğü ortaya çıktı. Pazar gecesi 11.25'te işe başladıklarını söylemiştim biliyorsunuz. Gece 12'den sonra da pazartesi olduğu için aslında David pazartesi günü kayboluyor. Bu olay polise bildirildiğinde eski eşine yani Carline'a çarşamba günü haber veriyorlar ve David'in salı günü kaybolduğunu söylüyorlar.
Bu arada bu tesiste her bir fabrikada fırınlar bulunuyor. Bu fırınlar çalışırken de 1350 derecede sabit tutulması gerekiyor. O gün araştırmaya başlandığında fabrika 6'daki fırının sıcaklığının anlık olarak iki kez 28 dereceye düştüğü tespit edildi. Bir mühendis sıcaklık okumalarında yazdırılan sürenin yaklaşık 10 dakika kadar daha hızlı olduğunu, bu yüzden de bu sıcaklık düşüşünün saat sabah 5'e yakın gerçekleştiğini söyledi. Başka bir işçi de fırının ağzında kemik parçasına benzeyen bir şey buldu. Hamilton County Şerif Departmanı tesise çağrıldı ve çarşamba günü fabrika 6'daki bu fırın saat 15.00'da kapatıldı. Tabii fırını kapattıktan sonra soğuması gerekiyordu ve bunun için 3 gün beklemek zorunda kaldılar araştırma yapabilmek için. Ardından çalışanlar fırının içinde atık malzemeleri aramaya başladılar ve bir süre sonra bir dizi anahtar buldular. Anahtarların iki tanesi asma kilit anahtarıydı, bir tanesi de araba anahtarıydı. Şerif yardımcısı bu anahtarların David'e ait olduğunu söyledi. Dördüncü bir anahtar daha buldular ve hatta bu anahtarı da evinin anahtarı olduğunu düşündüler. Ama anahtar eğilip bükülmüş vaziyette olduğu için ne anahtarı olduğunu tespit edemediler. Bu haber Harry'i çok şaşırttı çünkü fabrika 6'daki sıcaklık düşüşü sabah 5 civarında kaydedildi. Ama Harry hatırlarsanız saat sabah 7.30 civarında David'in anahtarlarını alet kutusunun orada görmüştü. Yani yaklaşık 2,5 saat sonra. Tesisten ayrılmadan önce de orada gördü. Hatta ertesi gece döndüğünde de anahtarlar oradaydı. Harry daha sonra şunları hatırladı. Otoparktan o gün işe gittiğinde, yani David'in kaybolduğunu fark ettiği zaman Harry o sırada gözetmenlerden birini gördü. Bu gözetmen alet kutusunu kapattı, asma kilidi üstüne koydu ve anahtarları da kilidin içinden çıkarttı. Bu kısımdan sonra Harry bu anahtarların ne olduğunu bilmiyor. Polisler arama yaparken anahtarlara ek olarak bazı şeyler daha buldu. Gözlük çerçevesi olduğunu düşündükleri bir parça, isim etiketi klipsi, telsiz parçası ve paslanmaz çelik buldular. Daire şeklinde ve birbirine dolanmış bir çelik telde buldular. Birkaç tane kemik kalıntısı da buldular. Maalesef David hayatını kaybetmişti. Resmi polis soruşturmasından sonra David'in kesin olarak nasıl hayatını kaybettiğini belirleyemediler. Bunun intihar veya kaza olabileceğini düşündüler. Kendi canını kıymış olabileceğini düşünmelerinin sebebi aslında David'in geçmişte psikolojik sorunlarının olmasıydı. David şizofreni hastasıydı. Bu yüzden halüsinasyonlar görüyordu. Aynı zamanda eskiden alkol kullanıyordu. Ama kızı Casey babasının böyle bir şey yapmayacağını düşünüyordu. Çünkü bununla ilgili herhangi bir sebebi yoktu. Aynı zamanda bu yaz çocuklarıyla birlikte Florida'da tatil yapmaya gideceklerdi. Yakın zamanda herhangi bir kriz de geçirmemişti. Aynı zamanda onun psikiyatristi onun intihara meyilli olmadığını söyledi. Şimdi tekrar o güne döneceğiz çünkü bazı tanıklar ortaya çıktı.
Bir tanık o gün sabah saat 4 civarlarında David'i amiri Charlie ile birlikte bir kamyonetin içinde ciddi bir tartışma yaparken gördü. Hava çok sıcak ve nemli olmasına rağmen kamyonetin pencereleri kapalıydı. Bu durum bu yüzden tanığın dikkatini çekti. David'i orada gören aynı tanık yine onunla karşılaştı ve ona yardıma ihtiyacın olursa söyleyebilirsin dedi. David de yok sorun değil ben hallederim diye cevap verdi. Kısa süre sonra Charlie Sholes ve David fabrika 4'te karşılaştılar ve yaklaşık 10 dakika konuştular. Bu David'in en son görüldüğü zaman. Bir çalışan polislere David'in ölümünün bir cinayet olduğunu ve bunu yapan kişinin kimliğini bildiğini söyledi. Aynı zamanda bu kişi Charlie Shules'un anlattığı şeylerden daha fazlasını bildiğini söyledi. Yani Charlie'nin bir şeyler sakladığını düşünüyor. Charlie'nin sadece ifadesini aldılar ve bazı bilgilere ulaşıldı. Fabrika 6'daki bu sıcaklık düşüşünün meydana geldiği sıralarda Charlie David ile konuşuyordu. Charlie aynı zamanda o gece David'in umutsuz göründüğünü ve onun yakın arkadaşı olan Harry'nin de aynı şeyi düşündüğünü söyledi. Ama Harry bunun doğru olmadığını söyledi çünkü daha önce hiç böyle bir şeyden bahsetmedi kendisi. Bilinmeyen nedenlerle polisler asla Charlie Shules'u şüpheli olarak sorgulamadı. David'in hayatını kaybettiği sıralarda tam olarak nerede olduğunu sormadılar. Bir başka potansiyel şüpheli de Ernie Gibson adında bir adamdı. David daha öncesinde bu adamı bir sebepten dolayı şikayet etti. Ama Ernie Gibson o gün tesiste değildi. David'in bir iş arkadaşı Ernie Gibson'ın motosikletinin o gün tesiste park halinde gördüğünü söyledi. Polis daha sonra bu adamı sorgulamaya evine gitti ve motosikleti gördüler. Ama bu motosikletin durumu kötüydü ve çalışmaz haldeydi. Polisler motosikletin çalışmaz halde olduğunu görünce tamamen bu ipucunu es geçtiler. Ernie Gibson'ın o gece nerede olduğunu ve başka bir araçla tesise gelmiş olabilme ihtimalini de hiç araştırmadılar. Birkaç çalışan tesiste yasaklı madde satıldığını bildirdi. David'in birkaç kişinin yasaklı madde alışverişi yaparken gördüğünü ve bu sebeple hayatını kaybetmiş olabileceğini düşündüler. Kalıntıların bulunduğu fırın 1,5 metre yükseklikte olduğundan bunun bir kaza olmadığını düşündüler. Normalde fırının kapağına yetişebilmek için merdiven kullanmak gerekiyordu ve bu fırının kapağı ağır çelikten yapılmıştı. Bazı bilim adamları David'in fırının içinden geçmesine kalmadan o sıcaklıkta zaten çoktan hayatını kaybedeceğini belirttiler. Ayrıca normalde fabrika 8'de çalışması gerekirken fabrika 6'da kalıntılarının bulunması oldukça ilginç bir durumdu. Söylenenlere göre fabrika 8 diğer fabrikalardan daha fazla radyoaktif madde salgılıyordu ve bunun halk sağlığına ve çevreye ciddi zararlar verebileceğini David biliyordu.
Ve bunu yapanlar onu tehdit olarak algılayıp ölümüne sebebiyet vermiş olabileceklerini düşündüler. Ayrıca David'in kaybı hükümet ve National Lead of Ohio adlı bu tesis tarafından örtbas edildiği düşünülüyor. Ailesi onun cinayete kurban gittiğine, bedeninin iki parçaya bölündüğüne ve fırına koyulduğuna inanıyorlardı. Bu da onlar için iki ayrı sıcaklık düşüşünün kanıtıydı. Bölgenin şerif yardımcısı cinayetle alakalı sebep veya herhangi bir kanıt bulamadıklarını belirtti. Dedektif Pete Alderucci, David'in uzaktan merdivenlere doğru koşarak çıktığını ve fırının üzerindeki açıklıktan içine atladığını düşünüyor. Bunu düşünmesinin sebebi şuydu aslında. Eğer biri David'i fırına atsaydı bu atan kişinin de sıcaklıktan dolayı hayatını kaybedecek olmasıydı. Harry Easterling, David'e olanları bilen insanların olduğunu ve bu insanların tehdit edilebileceğinden dolayı bir şey bildikleri halde sessiz kaldığını düşünüyor. 1984'ün Eylül ayında David'in ailesi mal varlıklarını alabilmek için ölüm belgesi istediler. Adli tabip David'in fiziksel kalıntıları olmadığı için ölüm belgesi vermedi. Veraset Mahkemesi yaklaşık 2 sene sonra yani 1986 yılında David'i yasal olarak ölü ilan etti. Aradan yıllar geçmesine rağmen David'in ailesi onu toprağa vermek için bekliyordu. 1989 yılında Fernald şirketi kapatıldı ve birkaç kemik kalıntısı hala o kapalı fabrika sahasında ve toprağa gömülemeyecek kadar radyoaktif içeren bir varilin içinde durdu. Kanıt olmadığı için de soruşturma kapatıldı. Ama ailesi hala dışarıda bir yerde bir kanıt olduğunu düşünüyor. David'in kalıntıları daha sonra radyoaktif malzemelerle birlikte saklanmak üzere bir Nevada test alanına gönderildi. Fernald tesisi kapandıktan sonra o bölge nihayet temizlendi ve doğa koruma alanına dönüştürüldü. Ama araştırdığım kadarıyla birinin orada yaşaması için yeteri kadar temiz olmayacakmış hiçbir zaman. 2013 yılında Ulusal Mesleki Sağlık ve Güvenlik Enstitüsü'nün yaptığı bir araştırmadan sonra bu tesisteki saatlik çalışanların diğer insanlara göre ortalamanın üzerinde kanser ölüm oranına sahip olduğunu buldular. 2019'da bir podcast ekibi bazı deneyler yaptılar. Tesisteki fırının boyutuna göre bir aparat yaptılar. Bu deneylerden sonra David'in uzaktan koşup fırına atlamasının imkansız olabileceğini düşündüler. Bu arada bu fırının kapakları o kadar da geniş değil. Ayrıca David'in boyunda birinin bu ufacık kapağın içine girebilmesinin imkansız değilse de oldukça zor olacağını düşündüler. Bu podcast ekibi üyelerinden iki tanesi Hamilton ilçesi müfettişleriyle bir araya geldi. Müfettişler bu durumun çok ilgi çekici olduğunu ve bu davayı yeniden açmayı istekli olduklarını söylediler. Ne yazık ki David'in eski eşi Caroline, o zamanın şerif yardımcısı ve Harry Easterling maalesef hayatını kaybetti. David dışında bir sene sonra başka bir olay daha yaşandı. Larry Hicks adında bir adam 1973'ten beri Fernald'da çalışıyordu. 15 Mayıs 1985'te tesiste yürürken tepesinde bulunan bir ekipman arızalandı ve üstüne uranyum parçacıkları düştü.
Uranyum renksiz ve kokusuz olduğu için insan vücudundaki etkileri genelde zaman alırmış. Ama Larry Hicks bir gün içinde kendisini hasta hissetmeye başladı. 20 Mayıs'ta, yani bu olaydan yaklaşık 5 gün sonra yorgunluktan ve düzensiz kalp atışından şikayetçi oldu ve maalesef hastanede hayatını kaybetti. Eşi Diane Hicks sağlıklı olan kocasının bu ani ölümünün aslında birkaç gün önce yaşadığı olaydan olduğundan şüpheleniyordu. Ama bunu kanıtlamak için iç organlarını test edebilecek bir uzmana ihtiyacı vardı. Tesis bu uranyumun onun üzerine dökülmesinin tamamen tesadüf olduğu konusunda ısrar etti. Bazı doktorlar aracılığıyla aslında Larry Hicks'in potasyum eksikliğinden hayatını kaybettiğini ve bu nedenle ailesinin işçi tazminatı alamayacağını söylediler. Larry'nin kemikleri, karaciğeri ve dalağından bazı dokular eksikti. Amerika Birleşik Devletleri Hasta Koruma ve Önleme Merkezi'ne göre uranyum insan vücudu tarafından emildiği zaman en yüksek seviyeler kemiklerde, böbreklerde ve karaciğerlerde bulunuyormuş. Diane Hicks eşinin eksik organları olması sebebiyle tekrar bir dava açmak istedi. Ama açtığı dava maalesef başarısız oldu ve bu dava da öyle kapandı. Biliyorsunuz David merdivenlerden koşarak çıkıp küçücük kapaktan aşağı atlaması gerekiyordu. Size anlattığım bazı şeyler doğrultusunda da bunun tam olarak gerçekleşemeyeceğini aslında öğrenmiş olduk. Çünkü 1350 derecede yanan bir fırına koşarak o şekilde atlayabilir misiniz? David'in o günkü işi aslında fabrika 8'deydi. Ama onun en son görüldüğü yer fabrika 4. İki kez sıcaklığın düşmesi de fabrika 6'da gerçekleşiyor. Belki de fabrika 8 daha fazla radyoaktif madde içerdiği için orada çalışmak istemedi. Bu yüzden de amiriyle tartıştı. Amiriyle tartışması da fabrika 4'te gerçekleşiyor. Belki de bu sebeple fabrika 8'den fabrika 4'e gitti ve orada çalışmak istedi. O sırada da yine tartışmaya başladılar. Ne olduysa bence o esnada oldu. Gelelim fabrika 6'ya. İçinden birbirine dolanmış çelik tel bulundu. Ve bu teller David'i boğmak ya da fırına taşımak için kullanılmış olabileceğini düşünüyorum ben. Bir de anahtar meselesi var. Zaten fotoğraflarını koymuştum. Harry de zaten anahtarları alet kutusunun üstünde görmüştü. Yani çok büyük olasılıkla anahtarlar sonradan atıldı. Bir volkanolog bu konuyla alakalı bazı bilgiler vermiş. Fırının içi volkana benzer bir yapıda olduğu için bazı deneyler yapmışlar. İnsan vücudunun çok büyük bir kısmı su içerdiğinden dolayı bazı sulu meyveler, yani elma, karpuz gibi volkana atıldığında patlıyormuş. Yani bir insan bu ateşin içine atladığında patlarsa eğer kemiklerinin etrafa saçılması gerekirmiş. Sadece bir işçi kemik parçasına benzer bir şey bulmuştu. Fırının derecesinin iki kere düşmesi 15 dakika aralıkla gerçekleştiğinden dolayı David İki parça halinde fırına atılmış olabilir. Yani kendisi atlasaydı bazı kalıntıları fırının dışında olacaktı. Benim fikirlerim bu yönde. Sizin düşüncelerinizi aşırı merak ediyorum. O yüzden yorumlara yazarsanız birlikte tartışabiliriz. Anlamadığınız bir şey varsa lütfen sorun. Bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa ve bana destek olmak isterseniz videoyu beğenip abone olmanız yeterli. Bir sonraki vakada görüşmek üzere.